Yılan mevzusunda her insanın içinde bir korku vardır genellikle. Bu konuda pek de haksız sayılmazlar. Çünkü yılanlar dünyanın en tehlikeli canlılarındandır. Bizler de dünyanın en tehlikeli canlılarından olan yılanların en zehirli ve öldürücü 10 yılanını sizler için derledik. İşte dünyanın en zehirli 10 yılanı. Sessiz çıngıraklı yılan. 3 metreye ulaşan boylarıyla Güney Amerika ormanlarının en tehlikeli yılanlarından biridir. Bir ısırığı ile bir insanı ve 1600'den fazla fareyi öldürebilecek kadar zehir salgılayabilmektedir. Çengel burunlu deniz yılanı. Zehri geç etki etse de insanlar bu yılan tarafından ısırıldıklarında fazla zaman geçirdiklerinde solunum yetmezliğinden ölmektedirler. Tek bir ısırığıyla 2000'e yakın fareyi öldürebilecek zehir üretmektedir. Engerek yılanı. Ülkemizde de türleri görülen engerek yılanının bu türü Kuzey Afrika ve Ekvator coğrafyasında yaşamaktadır. Tek bir ısırığıyla insanda iç kanama olmasını sağlayan bu yılan türü iki insanı öldürebilecek kadar zehir üretebilmektedir. Russell engereği. Oldukça uysal bir görünüşe sahip olsa da tek bir ısırık sayesinde 4 insanı ve 7000'e yakın fareyi öldürebilecek kadar zehir üretebilmektedir. Karamamba yılanı. Çok hızlı olan bu yılanın boyları 4 metreyi bulmaktadır. 2 metre uzaklıktan karşısındakini ısırabilen karamamba tek bir ısırığıyla 4 insanı öldürecek güçte zehir salgılamaktadır. Kahverengi yılan. Bu yılan da Avustralya'da yaşayan bir yılan türüdür. Genelde insandan kaçan bu yılan tehlike hissettiği anda tehlike saçıyor. Bir ısırığı ile 4 insanı öldürebilecek kadar zehir üretebilmektedir. Ölüm adderi. Bu yılan da Avustralya'ya özgüdür. Çenesi boyutuna göre oldukça büyük olan bu yılan solunum sistemine verdiği zararla insanı ölüme sürükler. Tek bir ısırığıyla 4 insanı ve 7600 fareyi öldürebilir. Kaplan yılanı. Adından da anlaşılacağı gibi derisi kaplanın kürkündeki şekilleri andırmaktadır. 2 metreyi bulan boyları ve salgıladığı zehirle yaklaşık 8 insanı öldürebilecek zehir üretebilmektedir. Mavi bongar yılanı. Hindistan'da yaşayan bu yılanların boyları 1 metreye ulaşmaktadır. Isırdığında salgıladığı zehirle 11 insanı öldürme gücüne sahiptir. Taypan yılanı. Boyu 2,5 metreyi bulabilen bu yılanların yaşadığı bölge Avustralya'dır. Bir ısırığındaki zehirin yaklaşık 44 insanı öldürebilecek güçte olduğu belirtiliyor.